Dersen yenilirsin.
Benim ellerim sabunlu.
Süleyman. Hesap. Bera baba.
Tekrar.
Yani çok fazla hareket edersen çabuk düşersin.
Haydi.
Ben sana söyleyeyim. Asırlık kalma. Hadi bakalım bunu kim kazanacak? Şimdi Süle Baba senle başlıyoruz.
Tamam.
Gel bakalım sarıl.
<laughs>
Ben başla deyince başlayacaksın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Nasıl hissediyorsun kendini?
<laughs> Maymun gibi.
1. Bak başla deyince başlıyorsun, tamam mı?
Hemen kayıyor.
1, 2, 3 başla.
Kayıyor.
Hadi bakalım.
Haydi.
Çok fazla hareket edersen çabuk düşersin. Ben sana söyleyeyim. 10 saniyede bir söyleyeceğim. Şu an 10. saniyedesin.
Haydi.
10.
Haydi.
Devam. Hadi bakalım. Süleyman'ın kolları güçlü. Süleyman iyi bir rakip olacak size. Ben size söyleyeyim.
El kaydı. Kaydı.
20. saniyede.
El kaydı.
20. saniyedesin. Süleyman güzel gidiyorsun. Devam et. Göktuğ buraları çok rahat geçer. Bırakma. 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 27 saniye. Süleyman Baba 27 saniye yaptı.
Belki son anda 10 saniye.
Bekle. Şimdi başlatacağım. Şimdi ağırlığını verme. Başlatıyorum. 1, 2, 3. Başla. Hadi bakalım.
Baba.
Göktuğ zaten sen bunda tecrübelisin. Daha önce bir dakika yapmıştım var.
Baba. Yok kayıyor.
Kayıyor diye dersen yenilirsin.
Benim ellerim sabunlu.
Süleyman. Ne sabunuz?
Hayır sabunlu baba sabunlu.
Nereden sabunlu?
Hayır baksana. Sabunum düştü. Sabunlu? Sabunum düştü.
<laughs>
Ben yok ben bir daha yapacağım.
Göktuğ çok acayip bir şekilde yenildin.
Baba hayır.
Sadece 12 saniye durabildin yani.
Hayır yendim. İkinci oldum ben.
Şimdi Berat zaten ikinci olacak gibi gözüküyor. Gel.
Ben de birinci olacak gibi.
Ya Süre Baba birinci olacak gibi gözüküyor.
Bırak.
Başladı. Hadi.
Hayır çok rahat.
Berat sen bu oyunda da birinci olabilirsin. Ben sana söyleyeyim, 27 saniye çok rahat durarsın sen. Şimdi 10 saniye oldu bile. Tamam mı? 20. saniyeden sonra konsantre ol. Bütün gücünle bekle. 27. saniyeye geçip Süleyman'ı geçebilirsin. Şu an 20. saniyedesin. Sadece 10 saniye daha durman gerekiyor.
Hayır.
Tamam mı? Sadece 5 saniye, 5 saniye daha durman gerekiyor.
Kaç.
Şu an Süleyman'la eşitsin.
Kaç kaç. Kaç.
Şu an Süleyman'la eşitsin.
Kaç. Kaç.
30 saniye.
Kaç.
Dur biraz daha dur.
Kaç.
35 saniye. 35 saniye.
2 2.
Bera Baba.
Tekrar.
Yani Berat
Tekrar.
Göktuğ'un çabuk bırakmasıyla Süleyman'ın da biraz tecrübesiz olması sayesinde durumu 2-2'ye getirdin.
Evet tekrar. Hayır.
Muhtemelen Süleyman seni ben şınav yarışında şampiyon olarak görüyorum.
Evet bence öyle.
Şınavı sen alırsın gibi geliyor.
Alırım.
Şu anki durumumuz ne? Berat Enes 2, Göktuğ 2, Süle Baba 0'sın.
2 2 Yine yenmez ki. Kanki, baba.
Sana güveniyorum.
Bak sınavı yense bile yine bizi geçemeyecek.
Şınavda senden çok... Niye?
Bir oldu.
Tamam, başka yarışma daha buluruz Süleyman için.
Ya.
Bir kere daha yapabilirsin istersen.
Ben de yapayım. Kazanan benim.
Gel.
Ronaldo.
Berat Berat kazandı.
Her zaman kazanan. Ben elim sabunlu.
Yapar.
Sabunum düştü. <laughs> Çok rahat.
Hadi bakalım. Çok rahat, çok profesyonel.
Ben bir daha yapacağım. Yine yenemezsin.
Oho, yapma değişik hareketler. Yapma.
Yenemezsin Göktuğ. Ben bir daha
Vay, çok rahat, çok profesyonel. Bak.
Bir dakika dursan bile yine yenmeyeceksin. Çünkü ben ilk
Anne.
Niye?
başta yendim.
Bak şu an gördün mü Göktuğ? Şu an kaç saniye durdun? 35 saniye durdun.
Ben de. Ben de aynı.
Abinle aynı durdun ama biraz önce sadece 12 saniye durduğun için kaybettin. Sen rahatlıkla bir dakika duruyordun. Niye evdeki antrenmanlarını az yapıyorsun?